Yine merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyordum. Bomba gibi. Çekerken karşıma çıkana bak. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine Turabi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Çıkarılacak de çıkarıldı. Hatta hızlıca bir şunu dinleyelim ya.
Turabi hakkında kamuoyunda tepki çeken şarkı ve videosunun içeriğindeki genel ahlakı bozucu ve kadınları aşağılayıcı ifadeler
Yani bence kadınları aşağılayacak bir şey söylemedi ama yani kötü laflar tabii var.
nedeniyle müstehcenlik suçundan soruşturma başlatılıp yakalama kararı verildi.
Sizce bu adil mi? Bence şu an çoğu rapçi zaten bütün şarkılarında küfür ediyor, var bilmem neler. İlk yapan o muydu? Bence değil ya. Size bir şey göstereyim. Bak şunu yazınca, Feyzullah yazınca kaldırılmamış bir video görüyoruz değil mi? Bak açabiliyorsam kaldırılmamış. Kaldırılmamış bir Feyzullah şarkısı. Dinleyelim bakalım.
Ya, ya, Feyzullah. Ya.
Da bunu bana biri attı. Yani ben bunu ilk defa dinliyorum. Dedi ki aşırı kötü olacak. Merak ettim.
Un kapanında 500 mangıra şoför de olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, 30'da kalmış Feyzullah. Denizde mantar, amski tartar, sik
Eh! Bak ne kadar da hızlıyım. Hemen durdurdum bak. Hemen durdurdum. Kaptım onu. Yine bunu işte bak bunu dinleyin. Bu mu daha kötüydü? Turabi'nin şarkısı mı? Sizce hangisi? Yorumlarda yazın bakayım. Hangisi daha kötü?
Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, 30'da kalmış Feyzullah. Denizde mantar, amski tartar,
Sikamı yırtar Feyzullah. Alexander sik sallandır indir.
kaldır ferahlandır. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Am kokuyor, göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor. Am kokuyor.
Ya Allah aşkına ya. Bu 1000 kat daha beter. Bu 1000 kat daha beter değil mi? Hangi video daha çok gündem olup da daha fazla izleniliyorsa onlara takılıyorlar. Yani bu değil mi? Değil mi? Çok fazla video var. Bir tek bu rapçi değil zaten. Çok fazla rapçinin kötü şeyler dediğini duyuyoruz zaten. Neyse neyse bu video böyle olsun. Ben diğer videomu da atıyorum. Umarım ikisini de bugün atarım. İzlersiniz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Diğer videoma da bakarsanız sevinirim. Hadi hoşça kalın.